Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. SML Hoca Matematik kanalındasınız, hoş geldiniz. Barış Yayınları türev fasikülünün çözümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Test 8'de kaldık arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım testimize. Şimdi öncelikle ilk soruya beraber bakalım. 4fx artı x çarpı f türev x. Neymiş? 1 bölü x kare artı 1 bölü x artı x artı x kare. Şimdi bana diyor ki x üzeri 4 çarpı fx çarpım fonksiyonunun x eşittir 1 apsisli noktasındaki türevi kaçtır diye soruluyor. Şimdi bir düşünürsek eğer, ben şuradaki x üzeri 4 çarpı fx'in bir kere türevini alacağım. Yerine de 1 yazacağım. Peki önce bunun bir türevini bulalım. Yani bizden istenilen şeyi bir verelim soruya önce. Alıyorum hocam. Şuna birinci, buna ikinci dedim. Dedim ki birincinin türevi 4x küp çarpı ikinci hop artı birincisi sabit kalacak şekilde çarpı ikincinin türevi dedik. Tamam mı? Bizden bu isteniyor. Aslına bakarsan şu ifade şuna biraz benziyor. Bak buradaki 4 olsun. Ondan sonra şuradaki f türev x olsun. Sadece burada bir x küp eksik. Ve dikkat ettiysen burada da bir x küp eksik. Tamam, bak burada x küp var. Burada x küp çarpı x var. Yani x üzeri 4 var. Ama yukarıdakinde yok. O zaman ben şunu, buradaki ifadeyi x küple çarpacak olursam, tabi sağ tarafında çarpacaksın. Öyle sadece sol tarafı çarpmakla olmaz. Bunu elde ederim. Eşittir diyorum. X küpü 1 bölü x kare ile çarptım, x geldi. 1 bölü x ile çarptım, x kare geldi. X ile çarptım, x üzeri 4 oldu ve x kare ile çarptım, x üzeri 5 oldu. Şimdi diyor ki sen şurada x gördüğün yere 1 yaz. Evet, doğal olarak burada da x gördüğün yere 1 yazacaksın. 1 yazarsan ne gelir? 1 artı 1 artı 1 artı 1 gelir. Bu da sana cevabı verir. Doğru cevap 4 olacaktı. Yani cevap D şıkkında verilmiştir deriz. Tamam. Geldim 2'ye. Bir tane fonksiyon verilmiş. Tanım ve değer kümesi belli. X eksi m bölü x artı n fonksiyonumuz. F türev 1 1 olduğuna göre m eksi 1 bölü n ifadesi hangisine eşittir? Bir kere şu reel sayılar eksi 1 diyor ya, ben bunun fonksiyonun tersini bulursam fonksiyonun tersinin tanım kümesinde olmayan eleman 1'miş. Yani fonksiyonun tersini tanımsız yapan değer 1'miş. Şimdi sen bir kere şu tarz fonksiyonların tersinin nasıl alındığını biliyorsun. Hani diyor ki A ile D'yi yer değiştir işaretinde. Yani o muhabbet işte. Şimdi yapalım o halde. N'yi buraya aldım. Eksi nx eksi m bölü. Şuradaki 1'i de alt tarafa alacağım. X eksi 1 olacak. Ha bak, fonksiyonun tersini tanımsız yapan ifade 1'miş. Güzel. Şimdi o zaman ben şöyle bir yol haritası çizeyim kendime. Madem öyle bunun türevi alınacak. Ben bunun türevini bir bulmaya gayret göstereyim. İlk önce şuraya birinci, buraya ikinci dersem birincinin türevi 1 çarpı ikinci, yani x artı n.
Eksi diyorum. Birinci sabit x eksi m. İkincinin türevi o da 1 zaten hocam. Bölü ikincinin yani x artı n'nin karesi. Güzel. Şimdi burada bazı ifadeler birbirini götürecek. Mesela x'ler burada yok olacak. Geriye kalan da m artı n olur. Bölü x artı n'nin karesi. Bak şu an ben fonksiyonun türevini buldum. Diyor ki bu türevde sen x gördüğün yere 1 yazınca sonucunda 1 olacak diyor. Yazalım o zaman. M artı n bölü n artı 1'in karesi eşittir neymiş? 1'miş hocam. Buna da eyvallah. Şimdi bizden istenilen şey m eksi 1 bölü n. Ama ben şurada bu eşitliği yakaladığıma göre artık m artı n'nin n artı 1'in karesine eşit olduğunu da biliyorum. Onu da yazalım. M artı n eşittir n artı 1'in karesini açıyorum. N kare artı 2n artı 1 olduğunu biliyoruz. Daha sonrasında ben eğer şu n'yi şu tarafa postalarsam m eşittir n kare artı n artı 1 geleceğini de görürüm. Tamam. Şimdi hocam bir de diyor ki bana bir de diyor ki m eksi 1 demiş bak. Sen burada m gördüğün yere n kare artı n artı 1 yazacak olursan n kare artı n artı 1, bir de bundan 1 çıkar diyor. Bir de bunu n'ye böl diyor. Birler gider zaten. Üst tarafı n parantezini alırsan n artı 1 gelir. Bölü n var. N'ler de giderse senin elinde kocaman bir cevap kalır. N artı 1 gibi. O halde cevap da A şıkkında verilmiştir diyebiliriz. 3. A, B, C gerçel sayılarmış. Gerçel sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı. Türevlenebilir. F ve G fonksiyonları var. F'i vermiş, G'yi vermiş. Güzel. FA GA'ya eşit ve ikisi de C'ymiş. F türev A'da G türev A'ya eşitmiş aynı zamanda. Bu eşitlikler sağlandığına göre A çarpı B çarpı C. Şimdi aslına bakarsanız tamamen işlem sorusu. Yani ama şöyle. İşlem sorusu hocam, bazı işlemleri yaparken korkuyorum ben. Korkarsın tabii. Yani doğal, ben de yaparken korkuyorum. Çünkü işlem hatalarına da müsait açık bir soru. İşlem hatası yapmadan sadece işlemleri tek tek yapacağız. Şimdi ne demiş adam bize mesela, diyor ki ilk verdiğinde hocam diyor önce FA ile GA'yı bir güzel birbirine eşitleyeceksin sen diyor. Eşitleyelim o zaman gel. Şimdi x gördüğümüz yere A yazacağız burada. 2A bölü A'dan 3A çıkardım. Eksi 2A. Anam ne geldi? Eksi 1. Ha demek ki şu eksi 1'miş. Güzel. Şimdi GA'ya bakalım. GA da eksi A bölü 12 artı B. İşte bu neymiş? Eksi 1'miş. Tamam mı? Bunu elde ettik. Bu eksi 1'e eşit. Hatta ben bunu 12 ile genişletecek olursam eksi A artı 12B eşittir eksi 12 yapar. Buradan da 12B eşittir A eksi 12'yi yakalamış olursun. Şimdi bu cepte. Yani en azından B'yi A cinsinden, A türünden de yazmış olabildik. Şurası A eksi 12. Sanki A artı 2 gibi durdu. Orayı düzeltelim. Tamam, bu eyvallah. Bunda tamamız. Ve şimdi diyor ki C'nin de zaten eksi 1 olması gerektiğini bulduk. Bir kere şurada C eksi 1.
Bunda hemfikiriz. Ama A'nın ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Şimdi bir de f türev A g türev A'ya eşit diyor. Bir de bunların türevleri lazım. F türev x'e bir bakalım beraber. Şimdi buradaki ifademiz aslına bakarsan 2a çarpı x eksi 3a'nın eksi birinci kuvvetidir. Bu türev değil, fonksiyonun kendisi. Şimdi ben bunun türevini bulayım. 2a zaten sabit katsayı. 2a çarpı eksi 1'i başa indirdim. Çarpı içeriği aynen yazdım. Eksi ikinci kuvvet dedim, içinin türevi 1. Yani bu eksi 2a bölü x eksi 3a'nın da aynı zamanda karesiymiş gençler. Bu f'in türevi. Tamam mı? F'in türevi. Peki hocam g'nin türevi, ona da bakalım bir. Hocam g'nin türevi zaten polinom fonksiyon olduğu için eksi 1 bölü 12'dir bak. Direkt eksi 1 bölü 12. Bu g'nin türevi. Şimdi f'in türevini buldun mu? Buldun. G'nin türevini buldun mu? Buldun. Şimdi diyor ki a'ları yerine yaz, birbirine eşitle. X gördüğümüz yere a yazalım bakalım bir. A buradan gelecek şimdi. Şimdi f türev a, f türev a eşittir eksi 2a bölü. Şimdi a'yı şurada yerine yaz. A'dan 3a çıktı, eksi 2a karesini al, 4a kare yapar. Eşittir bu da neymiş? Eksi 1 bölü 12. Yani g türev a'ya eşitmiş. Eksiler bir gitsin. 2 ile 4'ü de sadeleştirdim 2. 2 ile 12'yi sadeleştirdim 6. A ile a'yı sadeleştirdim. Yani ne kaldı? 1 bölü a eşittir 1 bölü 6 kaldı. Demek ki a 6'ymış hocam. A'yı da buldum. A 6 ise 6'dan 12 çıktı. Eksi 6 kaldı hocam. Eksi 6 12 b'ye eşitse kimse kusura bakmasın. B'de eksi 1 bölü 2'nin ta kendisidir. Şimdi sen bunu da buldun. Eksi 1 bölü 2. Çarp bakalım, şu eksiler bir gitsin. 6 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 ne yapar? 3 yapar. Doğru, demek ki doğru cevabımız da E seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz 3. sorumuz için. Tamam. Ya, tamamen işlem. Yeter ki işlem hatası yapma. Yani sonuç olarak sana soru çok ayan beyan her şeyi belirtmiş. Diyor ki F A G A'ya eşittir diyor. F türev A G türev A'ya. Sen türevin nasıl alınacağını biliyorsun. Sen F A ve G A'nın işte A'nın F ve G altındaki görüntülerinin nasıl bulunması gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Çok basit. Yani sorudaki işlemler de basit. Sadece uzun. İşlem hatası yapmayacaksın. Tamam. 4. Px diyor polinom fonksiyon. Tamam eyvallah. Türevini de vermiş bize. Çok güzel. P1'in de 0 olduğunu sen. P0 kaçtır şimdi hocam? Aslında bu soru bir integral sorusu. Nasıl mı? Şöyle. P türevi vermiş. Px'i sen bulabilirsin. Yani şöyle düşüneceksin. Neyin türevi 3x karedir? Hocam tabii ki x küpün. Neyin türevi 2x'tir? Aslına bakarsan sen 3x karenin integralini alarak x küp yazdım buraya. Tamam. Tabii integral bilmeyen öğrencilerimiz varsa orada bir dursun. Ben şunu soruyorum kendime. Px ne olabilir? Neyin türevi 3x karedir? X küpün. Güzel. Neyin türevi 2x'tir? Hocam x karenin. Neyin türevi 1'dir? X'in. Bir de burada 0 var. Neyin türevi 0'dır? Sabitin. Aslına bakarsan tam olarak çok güzel bir integral aldın şu an. Ve Px'i elde ettin. Tamam. Şimdi Px'i biliyoruz. Bu C, hocam C nasıl bulacağım bunu? Sana bunu bulman için P1 vermiş. Yaz 1'i yerine. 1 artı 1 artı 1 artı C eşit 0 ise C eksi 3'tür hocam.
Şimdi o zaman artık buradaki eksi 3'ü de biliyorsun ya. P0 soruluyor. Yaz yerine 0'ı 0, 0, 0, 0, C. O da neydi? Eksi 3 demek ki cevabımız da eksi 3'ün ta kendisi olacakmış. Geldim 5'e. Px diyor 3. dereceden polinom fonksiyonu. Bu ifadeler birer polinom belirtiyor. Şimdi polinom normal şartlar altında sen gayet iyi biliyorsun ki işte bunu tanımsız yapan bir değer yoktur. Demek ki buradaki x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 sadeleşebiliyormuş. Neyle? Px ile. Px de 3. dereceden değil miydi zaten? O zaman Px'in içerisinde kesinlikle x eksi 1 çarpanı vardır. X eksi 2 ve x eksi 3 çarpanı da vardır. X eksi 2 ve x eksi 3 çarpanı da vardır. Hatta bir de bunun üstüne a diye bir baş katsayımız da vardır. Baş katsayı vermemiş çünkü. Şimdi bize diyor ki p türev 0 22'dir diyor. He, tamam. Şimdi sen bunun türevini alacaksın. 0 yerine yazacaksın. Onu 22'ye eşitleyeceksin. Buradan senin karşına a'yı bulduracak. Şimdi hocam bu px'i bulurken de sırayla sırayla türev almamız gerekiyor. Yani şöyle p türev x diyelim. A baş katsayısını yazdım. Parantezimi açtım. İçeride yazıyorum şimdi. Birincinin türevi 1 zaten. Geri kalanlar x eksi 2 çarpı x eksi 3. Artı ikincinin türevi 1. X eksi 1 çarpı x eksi 3. Artı üçüncünün türevi 1. O zaman x eksi 1 çarpı x eksi 2 yazdık. Bak şu an türevini aldım. Diyor ki türevde x gördüğün yere 0 yaz. Yazalım hadi. P türev 0 eşittir a çarpı eksi 2 kere eksi 3 6 yapar. Eksi 1 kere eksi 3 3 yapar. Eksi 1 kere eksi 2 2 yapar. Yani hocam burası 11a geldi mi? Evet, 11a kaçmış? 22. O zaman a kaçtır? 2. Yani sen buradaki 2'yi de elde ettin artık. Senden de kısaca diyor ki P4'ü de buluver. Bulalım hadi. P4 eşittir. Şu kalemle yazalım. 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Yani hocam ne gelir? 12 gelir. O halde cevabımız da E seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Tamam. Geldim 6'ya. Px polinom fonksiyon. Px artı p p türev x artı p türev içerisinde px 4 eksi 2x eşitliği de sağlanıyor. Buna göre P0 kaçtır? Şimdi bir kere burada şu p türev x'i p'nin içerisine yazmalar, p'yi p türevin içerisine yazmalar, burada sadece px'in olması ve sonucunda bunun 4 eksi 2x vermesi, biz px'i birinci dereceden bir polinom fonksiyon olarak kabul etmemizi sağlayabilir. Şimdi px buysa ax artı b zaten şurasıdır. Şimdi p türev x nedir? Hocam o a'dır. Demek ki sen burada p polinomunun içerisine p türev a'ymış ya, a'yı yaz diyor. Yani şurada a yerine yazarsan ne gelir? A kare artı b gelir. Artı bir de p'nin türevi a'ydı zaten. A da X gördüğün yere ax artı b yazıyoruz. O zaten a. O zaman sadece a yazacağım. Eşittir neymiş? 4 eksi 2x. Şimdi burada x'in katsayısına bak bakalım. A. Burada kaç? Eksi 2. Demek ki a kaçmış? Eksi 2'ymiş. A eksi 2 iken şunları hallettik artık. Geldim diğer tarafa. Şurası 4 olmaz mı? Burası eksi 2 olmaz mı? Olur. 4'ten 2'yi çıkardım. 2 geldi. 2 artı 2b eşittir neymiş? 4. O zaman 2b eşittir 2'dir. B de kaçtır? 1'dir. Demek ki b de kaçmış? 1 olacakmış. O zaman ben px polinomunu ax artı b olarak kabul etmemiş miydim? Evet. O zaman px polinomumuz nedir? Eksi 2x artı 1 midir? Evet. Benden ne isteniyor? P0. P0 eşittir eksi 2 kere 0 artı 1'den doğru cevap da 1'in ta kendisi olur. Yani cevap D seçeneğinde verilmiştir deriz. 6'yı bitirdim. Şimdi 7'deyim sıra. Px 3. dereceden baş katsayısı da 1 olan bir polinom olmak üzere. P türev x, Px'in türev fonksiyonu olup aynı zamanda P0, P türev 0'a eşit. Bu P1'e eşit ve bunların hepsi 0'mış. Tamam, eyvallah. Şimdi hem P0 0 hem de P'nin türevi de 0 0 ise demek ki ben şunu söyleyebilirim. Bizim bu polinomumuzun içerisinde x çarpanından 2 tane var. X kare çarpı P1 de 0 ise demek ki x eksi 1 diye de bir çarpanımız vardır demek. Bu baş katsayısı da 1 de al sana polinom. Şimdi ne isteniyor? P türev 3 mü? Öncelikle Px'i şu şekilde yazalım. Türev alması kolay olsun. X küp eksi x kareymiş Px'imiz. P türev x nedir hocam o zaman? 3x kare eksi 2x'tir. P türev 3 ne yapar o zaman? Hocam burası 27 yapar. Burası da 6 yapar. Cevap da 21 olur. Cevap da D şıkkı olur. Unutma. Hem mesela örnek veriyorum PA. PA 0. P türev A da eğer sana 0 verdiyse demek ki polinomun içerisinde o A çarpanından, yani kökü A olan çarpandan 2 tane var. Yani x eksi A'nın karesi kesinlikle o polinomun içerisinde mevcut olacak. Buralarda neler var onu bilmiyoruz ama. Tamam. 8. Px 3. dereceden bir polinom. Ben bu Px'i x artı 1'in küpüne bölmüşüm. Burada Qx diye bir polinomumuz, bölüm polinomu. Kalan polinomu da 2x artı 1 olarak karşımıza gelmiş. P türev eksi 1 soruluyor. Öncelikle 3. dereceden ben 3. dereceden bir polinomu 3. dereceden bir polinoma bölersem bölüm polinomu kesinlikle sabit sayı olmak zorundadır. Sabit sayı. Şimdi o sabit sayıya c diyelim. Px eşittir c çarpı x artı 1'in küpü ve artı 2x artı 1 olarak da elde edilebilir bu arada. Çünkü bununla bunu çarptım, bunu ekledim üstüne. Şimdi, bizden istenen p türev eksi 1. Şimdi tamam, eyvallah. Buraya kadar bir sıkıntımız yok çok şükür. P türev eksi 1 bulunacak. P türev eksi 1.
Öncelikle P'nin türevini alacağımız zaman 3'ü başa attım. 3c çarpı x artı 1 onun karesi çarpı içinin türevi 1 zaten. Artı 2 dedim. Türevini aldım. Aa, bir de ne görelim? Eksi 1'i sen burada yerine yazınca burada da yerine yazmak zorundasın ya. Bak burayı zaten sıfırlıyor. Demek ki cevap neymiş? 2'nin ta kendisi. Yukarıdaki soruda anlattığımız muhabbet yine burada da geçerli. Hangi soruda hocam? Bak burada. Eğer PA 0 ise, P türev A 0 ise şimdi zaten o zaman ne demiştik? X eksi A'nın karesi veya işte küpü de olabilir. Veya dördüncü kuvveti de olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi sen buraya geliyorsun, x artı 1'in küpü çarpanı varken eksi 1'deki türevi soruyorsun. Zaten şu kısmın türevi zaten sana sıfırı verecektir. Tamam mı? Orayı hiç bakmamıza bile gerek yoktu aslında. Devam. Gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı ve türevlenebilir. Bir tane f fonksiyonumuz var. Fx fonksiyonu x küp artı f2 sabit sayı çarpı x kare artı f0 sabit sayı çarpı x artı 1. F türev 2 soruluyor bizden. Şimdi düşünelim. Bir kere türevini almak zorundayız zaten. 2, 2, 4. F'in türevinde x eşittir 3x kare. Tamam. Şimdi şurası sabit sayı ya, 2'yi başa attım. Artı 2 tane f2 çarpı x artı. Şurası da sabit sayı hocam. O zaman f0 olacak burası. Türev bitti. Şimdi bana bir tane nur topu gibi bir f0 lazım. Bir de f2 lazım. Bunları nereden bulurum? Hocam bunları şu şekilde yaparsak bulabiliriz bence. Mesela f0'ın ne olduğunu bulabilirim. F0 şurada yerine yazılırsa gitti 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 1'miş. Yani f0 1 ise o halde ben artık şunu cümleyi kurabilirim. Şu f0 şuradan silerim. Buna 1 derim. Orası 1x'ten x'miş yani aslına bakarsan. Bir de f2 lazım hocam. O zaman 2'yi de yazalım. F2 eşittir 2'nin küpü 8 artı 2'nin karesi 4. 4 tane f2 yapar. Şurası x'ti sadece 2 artı 1. Tamam. Şimdi f2 bu. Hocam şu f2'yi şu tarafa atalım. 3 tane f2 kalsın burada. 2 artı 1 3. 8 ekledim 11. Karşı tarafa attım eksi 11. Demek ki f2 kaçmış? Eksi 11 bölü 3 müymüş? Evet. O zaman şimdi bak f'in türevini tekrar baştan dizayn ediyorum. Eşittir 3x kare artı 2 kere eksi 11 bölü 3'ten eksi 22 bölü 3 gelir. Çarpı bir de eksimiz var burada. Daha sonra artı f0. F0 kaçtı? 1'di. Tamam. F türev 2 sorulmuş. Yerine yazacağım. 2'nin karesi 4. 3 ile çarptım 12. Artı. Buraya 2 yazarsam eksi 44 bölü 3 gelir. Artı bir de birimiz var. 12 kere 3 36. 36'dan 44 çıkardım. Eksi 8 bölü 3. Artı 1 geldi. Eksi 8 bölü 3'e 3 bölü 3 eklersen eksi 5 bölü 3 yapar. Bu da cevabı verir. 9. sorumuzun cevabı C seçeneğinde verilmiş gençler. Geldik 10'a.
5. dereceden px polinom fonksiyonu her x gerçel sayısı için px artı p eksi x eşit 0'ı sağlıyorsa demek ki şöyle bir şey de sağlıyordur hocam. Şu p eksi x burada sabit kalsın. Px'i karşı tarafa fırlatırsan eksi px yapar. Ki bu şeye benziyor değil mi? Şimdi içerideki eksiyi dışarı atmış gibi duruyor. Dışarı atmış gibi durmuyor, öyle yapmış. O halde her x gerçel sayısı için bunu sağlıyorsa demek ki px polinomu nasıl polinom? Tek fonksiyon. Tek fonksiyon dedik px'e. Tüm terimlerinin katsayıları birbirine eşit olan px polinom fonksiyonunun türevinin katsayılar toplamı 18 olduğuna göre px'in katsayılar toplamı. Şimdi kaçıncı dereceden de? 5. dereceden. 5. dereceden bir tek fonksiyon olan polinom fonksiyon yazalım. Px eşittir. Tüm katsayılar da birbirine eşit olduğuna göre baş katsayıların hepsi a olsun. A çarpı x üzeri 5 artı a çarpı x'in küpü artı a çarpı x demeliyim. Neden bunu demeliyim? Çünkü hocam yani tek fonksiyonların içerisinde çift dereceli bir terim olamaz. Hepsi tek olmalı. X üzeri 1 de dahil olmak üzere. Şimdi o zaman şunu diyelim. Bu px'ti. P türev x'i bulalım. 5ax üzeri 4 artı 3ax kare artı a. Burada bunun katsayılar toplamı bulmak için 1 yazılmalı. P türev 1, 5a, 3a ve a. Bunların toplamı 9a. İşte o da kaçmış? 18. O zaman a kaçtır? 2. Px'in katsayılar toplamı a, a, a daha 3a yapar. Bizden 3a soruluyormuş. A'yı 2 bulduğumuza göre 3 kere 2'den doğru cevabı 6 demeliydik. Cevabımız D seçeneğinde verilmiş gençler. Geldim 11'e. X küp eksi ax kare artı 10 kuralıyla verilen 3. dereceden bir polinom fonksiyonu için f'in türevinde x sıfırmış. Şimdi 3. dereceden bir polinom var. Tamam, 3. dereceden bir polinomumuz var. F türev x eşit 0 eşitliği aslına bakarsan türevinin kökleri anlamına geliyor. Bu eşitlik x eşittir m ve x eşittir n apsis noktalarda sağlıyor. Şimdi öncelikle f'in türevini bir bulalım biz. F'in türevinde x eşittir 3x kare eksi 2ax. Doğru mu? Şimdi tutup sen bunu x parantezine alacak olursan 3x eksi 2a yapar. 0'a eşitledim. Bu bir x eşittir 0 için sağlar. Bir de x eşittir 2a bölü 3 için sağlar. Şimdi iki tane kökümüz var demiştik. İşte onları da bulduk. Bak 0 ve 2a bölü 3'müş. Demek ki bu m'lerden m ve n'den bir tanesi 0. Öteki 2a bölü 3. Şimdi fm'yi 6 olarak vermiş bize. Bir kere m eşit 0 olsaydı Ne olurdu f0? F0 şurada yerine yazdım 0, 0, 10 olurdu. Ama burada ne demiş? F0 eşittir 6 demiş. Demek ki M0 değilmiş abi. Bu kabulümüz yanlış. Ne yapalım? Şöyle bir hareket yapalım. Bu hareket yanlış. Şimdi o zaman M0 değil neymiş? M 2A bölü 3'müş. Demek ki F 2A bölü 3 eşittir 6'ymış. O zaman f fonksiyonunda, yani yukarıdaki fonksiyonumuzda şurada x gördüğümüz yere 2a bölü 3 yazalım. Karşılığında da 6'yı bulalım. Hadi yapalım bu işi. Şöyle başlayalım. 2a bölü 3'ün kübü eksi a çarpı 2a bölü 3'ün hop karesi artı 10 eşittir 6. Daha sonrasında 2a bölü 3'ün küpü 8a küp bölü 27 yapar. Eksi şu kısım 4a küp a ile çarpınca da bölü 9 gelir. Eşittir eksi 4 diyelim buna da. Onu da karşıya gönderdim. Şurayı 3 ile genişlettiğim takdirde 8a küpten 12a küpü çıkardım. Eksi 4 tane a küp eşittir eksi 36 değil, eksi 4 kere 27 yapar. Tamam. Paydalar 27 olmuştur çünkü. Şu 4 ile şu 4 de gitsin. Eksi ile eksi de gitsin. A küp 27 ise a kaçtır? 3'tür. A'yı sormuş bize. Cevap karşımızda. Tamam. Gayet iyi, gayet tatlı, gayet güzel oldu. Şimdi 12. sorumuz sanırım son sorumuz olması gerekiyor. Aynen öyle. Katsayıları sıfırdan farklı gerçel sayı olan ikinci dereceden f polinom fonksiyonuyla gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesinde tanımlı bir g fonksiyonu var. Ve bu şöyle tanımlanmış. Yani g1 bölü x fx bölü x kare. Şimdi bir kere fx fonksiyonu katsayıları sıfırdan farklı ve ikinci dereceden f polinom fonksiyonuymuş. Yani polinom fonksiyonu olacak, tamam mı? Yani sen fx fonksiyonunu şöyle yazabilirsin. Mesela ax kare artı bx artı c olsun diyebilirsin mesela. Şimdi ben bunu burada yazarsam ax kare artı bx artı c diye yazarsam bölü bir de x kare dersem bu neyi verir biliyor musun? A artı b bölü x artı c bölü x kareyi verir aslında bakarsan. Ve şimdi g1 bölü x mi buna eşit oldu? G1 bölü x a çarpı a artı b bölü x artı c bölü x kare mi oldu? Yani bak ben şunu şöyle yazsam olur mu? G1 bölü x eşittir a artı b çarpı 1 bölü x artı c çarpı 1 bölü x'in karesi. Yani g fonksiyonu ne yapmış? İçine aldığı 1 bölü x'in karesini alıp c ile çarpmış. Kendisini b ile çarpmış. Üzerine a mı eklemiş? O zaman g fonksiyonu içerisine x'i almış olsaydı ne yapardı? Hocam a artı bx artı cx kare yapardı. Hatta düzenleyelim. Cx kare artı bx artı a yapardı. Süper oldu. Şimdi gx'i en azından a, b, c türünden elde ettik ya.
Aslına bakarsan fx de öyleydi. Bu çok güzel bir şey oldu. Şimdi devam edelim. F türev 4 ile g türev 4 birbirine eşit demiş. Tamam o zaman sen f fonksiyonunun şurası olduğunu bildiğin için artık g'nin de şu olduğunu bildiğinden o halde sen burada f'in türevini yazabilirsin. F türev x eşittir 2ax artı b iken g türev x de hocam 2cx artı b'dir. Dörtleri yerine yazdığın takdirde diyor. F türev 4 ne olur? Hocam işte 8a artı b olur. G türev 4'te hocam o da 8c artı b olur. İkisi birbirine eşitse AC'ye eşittir. A ile C birbirine eşitse artık benim f fonksiyonum g fonksiyonum şu hale dönüştü. Fx ax kare artı bx artı a oldu. Gx de yine ax kare artı bx artı a oldu. A ile C çünkü birbirine eşitti. Çok iyi. Ama bu bayağı iyi. O zaman bu f ile g fonksiyonu birbirine eşit olan fonksiyonlarmış da diyebiliriz, tamam mı? Güzel. Şimdi f1 nedir hocam? Yazarsan yerine a artı b artı a'dır. Yazalım. A artı b artı a. F eksi 1 ne? Hocam o da a eksi b artı a. A eksi b artı a. Şimdi g'nin türevini bulduğun takdirde, yani şunun türevi 2ax artı b'dir. 1'i yerine yazarsan 2a artı b gelir. Eksi, şurada eksi 1'i yerine yazarsan eksi 2a artı b gelir. Tamam. Şimdi üst tarafta eksi b ile artı b birbirini götürüyor. Pay kısmı 4a geliyor. Alt tarafta da şuradaki artı b ile, yani eksi b aslına bakarsan buradaki b birbirini götürüyor ve 4a geliyor. Peki sen 4a'yı 4a'ya böldüğün zaman kaç gelir? Tabii ki de 1 gelir. O halde senin cevabın da E şıkkındaki 1 olur diyebiliriz. Böylelikle test 8'i de bitirmiş olduk arkadaşlar. Sıradaki testimiz test 9 olacak ama diğer videoda, o videoda görüşürüz. Hoşça kal.